Bu dünyada hack ve interneti yöneten tek güç Ay Yıldız Tim'dir. Ay Yıldız Tim'dir.
Bir gece ansızın gelebilirler, tüm sistemi ele geçirebilirler. Hey zalim, sen rahat yatarken onlar sessizce nöbetteler. Ay Yıldız Tim derler namına, sosyal medyanın şahları burada. Kısar nefesleri, keser sesleri, indeksi basar verir mehteri. Türkiye'nin en güçlü ordusu, çok ağırdır onların sorgusu. Vatanına ihanet eden hainlere siber alemde darbeyi vurdu. Ay Yıldız Tim onlar her yerde, havada, karada ve belki denizde. Görünmeyen kahramanlar onlar, zalimlerden hesap sorarlar. İyi biliriz kim kime dost düşman, onlara bulaşanlar oldu pişman. Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, Ay Yıldız Tim alır intikam. Data center'lar, serverlar, sunucular elden geçti, bilir onlar. Sosyal medya kaç kere çöktü, Ay Yıldız Tim gerçeği döktü. Son pişmanlık fayda etmedi, Ay Yıldız Tim yine affetmedi. Ülkeme dil uzatan soysuzlara Ay Yıldız Tim yerlere serdi. Bütün sistem onların elinde, nöbet tutarlar gündüz ve gece. Zalime haine geçit vermeyen selamlar.